O değildi mızrak, o değildi mızrak zannediyorum. Ah, good morning. Ayakkabı ilk kez bunu giyeceğim. Ben ayakkabı giymekten nefret ediyorum var ya, yemin ederim. Ay, ay, ne yapalım gençler önce sabah sabah. Çayıra mı gidelim direkt? Yoksa bir mal meydanı mı? Her bir mal meydanı yapalım. Bakalım hiç hayvan var mı? Yok mu? Ya Allah hadi. Hava soğuktur ama da. Ben şu an evde olsaydım hayvanlarla beraber. Bir tane kalkar bir tane balya atardım. Tekrar uyurdum. Ama o zaman da zahmet çekmiş olmazdım ve Tanrı bize belki de daha güzel şeyler vermeyecekti. Bu nasıl soğuktur kardeşim, bu nedir ya? Buradan gidelim. Ben bu yolu normalde kışın her gün yürüyerek gidiyordum. Değil mi? Bugün de farklı bir yoldan çıktık. Ay yandı. Bugün de düz gideceğiz. Gelişmezler kervanı. Hadi hadi. Şarjımız da fulldür böyle. Yavaş yavaş bir arabanın zamanı geldi artık. Öyle hissediyorum. Araba aşeriyorum bugün de. Bunlar Taremcen'dir. Gitti lavaboya bırakmış bana gelmez. Bunlar iş görmez ama. Şu iki koyun görüyorsunuz gençler. Şu iki koyun hamiledir. Sabahtan beri onları ikisini aşermişim. Bakalım ne oluyor. Millet çok etrafında toplanıyor. İkisi yirmi güne doğurur. Aha kaç at. Ya hayır. Ya kalam ya çağda. Emaneti Xuda bi. Gençler bir şey almadık bugün. Sadece o iki hamile vardı, o da gidene kadar satıldı. Ay hadi. Tam geçti kış günü. <coughs> Alaka ne oluyor? Ama iki hamile çok iyiydi ya. yirmi güne doğuracaklardı. Geç gittim ama. Gerçi sahibi tanıdı değildi aslında. Namussuz oluyor, namussuz ya. Nakit yoktu üstünde. Namussuz bir tane biri de param onda, o da. Aradım aradım cevap vermedi. Yoksa hemen o ikisini alacaktım. Hayatta kaçırmazdım. Demek ki parasız gelmiyor. Geç parasız hep geliyorum da bu sefer yabancıya denk geldik. Neyse hayırlısı birem. Oo, nasıl geçti be? Vallahi çok geçtir. Gençler sakın bana gelmeyin. Var ya. Bir ara bu çölde bizim çoban evine geliyor. Buradan da bizim buraya geliyor. Yolda aynı böyle bir köpek sürüsüyle karşılaşıyor. Sabah tam saat beş buçukta baktım güneş vermeye başladı. Baktım biri yukarıdan topallayarak bana doğru geliyor. Orada öyle yapmışlardı. İsmi de Mehame'ydi. Ab Mehame'yi paramparça etmişlerdi. Dedim abi ne olmuş sana dedi ya. İşte Dede Şaman'ın çayının önünde sekiz dokuz tane kızanda olan köpek bana saldırdı. E dedim git aşı ol bari. Gitti aşı da olmadı. Kudüs de olmadı ama. Ah le le le, ah le yaz. Ah le le le, ah le yaz. Ne haber gençler? Ali abi günaydın. Hayvanları bırakıp geliyorum. Sonra iki kelime raksı yaparız. Ah lemen lemen lemen. Veli veli lemen. Ne haber gençler? Woo! Ne haber namussuz bozo? He? Bu şimdi genç kaçıyor. Buna bugün bir tane İmamı vuracağım. Mezo senden ne haber? Mezo koyunları çıkaralım dostum. Çünkü çok geçtir. Bugün Bugün cuma bayram günü, meleklere seyran günü. Camilerde hayran. Cünü gel, Cünü gel. Neyse gel boş ver Cünü. Bugün sütün sırası değil. Kızlar sizi dışarı alalım. Lütfen. Bugün size kankiler getiremedim. Kusura bakmayın ama elbet bir gün yavaş yavaş. Vay bu nasıl hasta, bu nasıl hasta. İğne de vuramıyorum korkudan ya. Hadi iyileşti oğlum, yeter daha. Haka.
Kuru bunun şap değil ki. Bunun burası şişmiş. Bey kuru bu kararmış ola. Ben diyorum Allah Allah bu niye iyileşmiyordu üç gündür. Hadi bunu eve götüreyim. Gerçi basıyor ama incinmiş mi? Dur Ali abi biliyor. Ben pek kırık mırıktan anlamıyorum gençler. O konuda biraz şey kalmışım. Göz değdi buna, ne oldu? Ama yok gerçi düne göre bugün biraz iyi. Aya! Bugün cuma bayram günü. Melekler. Ama şaka maka benim acilen. Furkan gidiyoruz meydana kardeşim. Temiz bir koyun yok ki mesela. Geçen dün gittim, bunlar hoşuma gitti aldım. Vallahi bugün sadece iki tane hoşuma gitmiş oldu. Bir de ufaklardı aslında. Aha. Ama şeydi böyle. Ya ya. Ne karalardır ismi. Yani yoktur, hayvan yoktur. Ben de artık ne düşünüyorum? Kalıcı hayvan alacağım kendime. Duygusal bağ kuracağım hayvanlar. Bu da bunun hepsini yıkmış, oynamış şeref. Namussuza hali haram. Ya ya. Ya ya. Ali abi. Bozu attı ya. Ya ya. Hiç bela jara hateri valla. Ya ya. Ali abi tu keştek fam lizoni. Kokos. Ne zrome. Abi ha kopyarım ya. Ne keşte? Ama bana bakın yer. Kırılmamış diyor. Buz gel. Dur zindan gelmesin ya. Zindan e, şey yapıyor. Dur bunu kazı açtı. Ali abinin kazları burada. Oho leli. Aa kaz sayın abi kaz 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 at gitti. Bir kaz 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 kaz. O zaman geliyor. Cücü tavuklarına söyleniyor. Bugün cuma bayram günü melek. Ali bugün cuma değil mi? Bugün cuma. Nedir? Salıdır bugün yoksa çarşambedir.
Kan nereye de kan abi? Bir ne da? Bir de güne de kendir bir tane nili getirmiş. Ya öyle bir ne ya? Yani fazla her anda o. Bir tane ya, keçi getirmiş buraya. Kumun içine koymuş. Çekiniyor düğmeye saat getireyim. Burada da iki tane getirmişsin. Köte köte. Ah tuvaletim ah. Bozu. Hakkı bugün Heval Resul gelecek. Benim bir tane çocuk arkadaşımdır. Diyor Fırat, hayvanlarımı getireyim oraya beraber takılalım. Ben de gönlüm yok, gönlüm yok eve gideyim arkadaşım. Hem sağım solum belli olmaz. Yarın birdenbire yüz tane koyun çıksa alırım yani. Bir de hoşuma gidecek. Ondan dolayı birden eve gitsem, çayını burada satsam, o yüz koyunu alsam, yılbaşına kadar o yüz koyun evdeki otu bitirir. Ahani. Hele ne oluyor? Hayırlısı diyelim hakkımızda inşallah. Reis! Kurakı bunun ismini Reis koysaydım ha, yemin ederim. Zindan ismini. Neyse. Ali abi Züke. Gede gede gede. Kurru bu, bu keçi var ya, o kadar abaza bir keçi ki bir köyden diğer köye gitmiş. Erkektir bu arada. Ne abi? Oo. Halaç köyünden bilmem hangi köye gitmiş. Hendara meydan gibi bu çay. Kuru meydanda gören çaya çağırıyor. Gören çaya çağırıyor. Kuru bunalıma girdim kardeşim. Birine dedim kardeşim en son bir tane arkadaşım var dedi gel çay içelim lütfen sen Allah. Bu benim artık yeter da. Aç karnına sabah sabah yirmi tane çay içilmez ki. Evet seviyoruz yani o tartışılmaz ama yani bir yere kadar da bilemin. Bugün cuma bayram günüm. Ya ya yok ya ya. Kuru kanat nasıl paramı göndermedi bugün. Nalet olsun o iki koyun nasıl almadım. iki milyar da fazla verdim bilerek. Normalde yirmi bir veriyorlardı, yirmi iki veriyorlardı. Ben dedim kimse almasın diye dedim yirmi beş. Kuru biri gitti yirmi beşe bile aldı. Namussuz uykudan uyana kadar. Şöyle. Ne haber? Üf. Kubar, kubar, kubar mek. Gwendo.
Artık iyileşti oğlum. Bu nasıl da bir beladır kardeşim ki ayıp edim getir. Kuru bu durmuyor. Ya ila bela jeratana. Kuru bana bizden kızık kuşt. Yine mi deve cga xuy ganari vallahi suzu suzu. Şöyle bak ya. Lan ben niye böyleyim da? Hah. Amele efendim suzu suzu. Tövbe estağfurullah. Nizam ki. Kise kise. Kuru önde de otlamıyorlar kardeşim. Yukarı gönderiyorsun aşağı geliyor. Yukarı gönderiyorsun aşağı geliyorlar. Kuru da orada otlayın da ne uğraştırıyorsunuz bizi? Milletin çayına girmişsiniz. Kise la bela xwedê jê ratî. Beze kırre keri. Hey! Ya ya. Ya ya yok yeter o sen yine oraya kapatacağım. Merak etme. Bu ne namussuz bir hayvan çıktı ya. Dedim günahtır içeriden çıkartarım bırakmıyor hayvanlar dursun. Kuru hiç bir kamera merak yine meraksızına. Yok yetenim. De saate xıddovi seyne xıddovi seyne. <clears throat> Kızı xiyette varadım. Ya ya. Hey. Hava nasıl sıcaktır ya. Resul arkadaşım aradı geliyor. O da diyor Free satma beraber burada takılalım. Ben de canım istiyor aslında bir yandan. Bir de Resul benim çocukluk arkadaşım böyle gençler. Gerçekten samimi olduğum bir arkadaş. Hele bakayım gelsin şimdi. Diyor, diyor dedim sana çayını vereyim gideyim diyor yok. Valla sen durmazsan ben de gelmem. Hele ne oluyor? Bir kere videosunu paylaşmıştım hatta Ardahan'da böyle saçı maçı yükselmişti ya işte o çocuk. Ne ne bir tane bıçak bıçak bıçak. Oo. Hadi kızlar hadi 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 hadi. Gidelim ben de gideyim Resul yanına. Dedim gelme niye geleceksin kardeşim kim gelip seni alacak dedim git çarşıya. Orada yüz yüze konuşalım. Ya gideyim oraya gideyim oraya. Ay iyi mi? Ay. Hadi kabul. Eyvallah. Bunu bozo ve mızrak nerede? Allah Allah. Ben de yeni fark ettim yol olduklarına. Nereye gitmiş bunlar? Kafam öyle dalgın ki. Öyle kafamda bin tane soru işareti var ki o soruyu çıkartıyorum bu soru kalıyor. Hem küçük bir kirne baba. Zinan da gelmedi, o da gelmedi, o da gelmedi. Nerede bunlar, nerede bunlar?
Gidelim, üç tane koyun bir yerde var. Belki onları da alırım. Dedi tanesi beş milyar. Koyun derken mesela geçen sene yavrusu. Gidelim, eğer hoşumuza giderse alarak onları. Aya! Namussuzlar geldi ya, demek gezmeye gitmişler ha. Artık bunlar mızrakları açılır yavaş yavaş. Aya! Sapık. Namussuz aka ya.
Hı?
Bir k otuz bir açma xaroznoe.
Hangi öyle?
Yo adice adice ya. Namussuz aka ya. Eğer nasıl kunek kirin ha? Vale. Ya ya. Hey deke namussuz haram. Hala te havale. Berda besti xo. Ey dünya teyze. Biz nakış bercana. Biz nakış niye hoş bercana. <laughs> Abi ben kaçtım, Allah'a emanet. Ali abi nasıl korkaktır ka. Kim çağırdı ne? Ne girdi ya? Girdi var girdi. Abi ez zira mızrak etti mi ya? Ne zira mı? Değil mi mızrak? Delendir de. Ali böyle korkuyor köpeklerden. Vallahi ödü kopuyor. Böyle resmen canı teslim edecek gibi. Bozo dur. Bozo. Arkadaşlar günaydın. Akşam olmuş ha. Xira bir işi nema havalı. Yemin ederim. Evi gidelim bakalım ne oluyor. Bu nasıl bana ters ters bakıyor. Kise. Kes. Kadar merak etmeyin, sizi götüreceğim birkaç güne. Biraz daha dayanın. Buraları bir düzen müzen yapalım. Hey! Seni de götürüp arkadaşlarına koyacağım ha. Namussuz. Şşş. Mızo da. Mızo sen de sıkılmışsın değil mi dostum? Eriyo. Bence gidelim yemin ederim. Öte. Oğlum sen ne diyorsun bu işe? Eve gidelim mi yoksa burada mı kalalım? Kıt. Kıt kıt. Kıt kıt. Dur dur durun da kavga etmeyin. Hem go ye go. Aya.
Şşş. O değildi mızrak, o değildi mızrak zannediyor. Mızrak oğlum o yapmadı. Bey. Kuru erku. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam sakin relax relax. Zindan az kalmış ortalığı karıştırasın ha. Ya ya. Kırkete beden o ya valla. Hadi çayı Ali abiye satayım gençler. Gidelim ya boş. Kim uğraşacak bu soğukta hele rüzgara bak. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya. İyi mecgah ye ve gari valla. Veze kırre keri. Siz gidin ben geleceğim şimdi. Kızımca Ali abi. Zindo. Evet. Gençler Ali abiye çayı sattım, pişman oldum, geri aldım. Dedi kimseye satmayacağım şimdi diyor belki yağlı birini vurursam satarım. Ama biz de satmıyoruz ve gitmiyoruz Ali abi. <laughs> Kire kire. Eyvana. Canım çok sıkına ya. Ne oldu çocuklar? Bırakma bir çay içelim kardeşim ya. Çayı gençler geri Ali abiye verdim. Pişman olmaktan vazgeçtim. Peki herkes zeviye ratkın.
Ha, zevi cot yapıyorlar valla.
Cot yapıyorlar ama biz bitirdik o zeviyi de. Dede Şaman zevisini bitirdik. Ki ne?
Suriye. Ay beter.
Beter olandır.
Tamam sonra destara canlı yayına diyeceğim.
Evet.
Az بفروشم بکرم بدم بستینم مال منه.
Tamam. Birinci milyar, elli milyar o zaman.
<laughs>
Normalde kırka vermişim ama o şekil alırsa elli milyar. Hadi gidelim çaya bakalım.
Yani hatta ni
Tamam kabul.
hatta korku.
Hatta hatta dokuzu. Yani hatta o yılbaşı.
Ne bir şey? Hatta bu
Evet. Gene pişman oldum.
Hatta ni yeni çile dernek hemen bu ay.
Tam yeni çere devre başa aldım yeni çere.
<laughs> Muhabbet
Ha, yeni çere. on gün sonra yeni sulamada yeni çere. Arkadaşlar çorabım da biri siyah biri kahverengi. Anca uyandım onu giydim. Aha ne.
Detay çekişme.
Hedik şin abi daha çekiyoruz. Hala çekimdeyiz. Savana çöllerinde iki garip çoban.
Bir yok ne?
Hay.
<laughs>
Hadi bana niye öyle?
Ben belki yarın gitsem Ali abi.
Bana sen bilirsin. Bence gitme.
Bence gitmeyeyim değil mi? Çayı sana satmışım. Hem çayımı otlatırım hem paramı hem paramı alacağım.
He. Bana otlat.
Baba. Hem çayını otlatacağım.
Otlatma sana serbesttir. Hazır otlarımız var, samanlar var, hep senindir.
Evet. Aa, o konuda başkanım gençler burada. Ben başkanım. Ali abi ağadır. Aa, bir tane Mustafa, o da müdür yardımcısıdır. O da kötü polistir. Değil mi abi? Ne yapıyoruz? Onun üstüne atıyoruz. O dakika ne oluyor? Bu arada İran'dan bir tane pejdar getireceğim gençler.
Şey,
Öyle bir planım var. Dakika ne oluyor?
gümrük izin verir mi acaba?
Abi biz doğu besliyiz, biz kaçakçıyız ha. Az gözünü bana bakalım. Emiye bayıcı ne abi?
Evet. Burada gümrük müsaade etmiyor.
Le. Kadar şermetime bazı günlük. Koyunlarımız bugün hiç gitmedi gençler.
<clears throat> Az önce değil.
Bugün çayla doyduk yani ya. Ama xodi miri miri Ali abi ve Kan ya Allah, güneş de batmış. Oo leli.
Evet. Adamı çağırın akabine değil mi?
Koyarın e. Rınteni.
Şuna kahve dönüyor bir gün.
Devam et ço. Belek. Abi. Hay. No yo. Haza akaz rezil toy pislik koy. Neyse yo. Hemen bize kana bir şey ver kaza. Eminim bunlar kas köpeğidir.
Başı.
Hmm, kudayım ben.
Başı Fırat ne yapacak karşı?
No yo.
Kart kart dört beş lira.
Ticaret amrişka, ticaret ek yo. Mirnon sara ne hani böyle buçuğu ne aynı. Sara midan temizdi.
نقول حاج حاج بقول جا قصابة زون عند يكون مالي استيمي فيرمت.
Oğlum alıyorum bilerek Yunan abi.
Ne var?
Ben üç günde bir köpekleri aç bırakıyorum bir gün.
ما فيش اللون ده دايره اللون قصير.
Kazıkta ziyade içi temizleniyor. Aynı oruç gibi arkadaşlar. Ben devamlı üç gün veririm, bir gün vermem. Üç gün veririm, bir gün vermem. Hem e, tok tutuyor. Nasıl tok tutuyor? İçini komple boşaltıyor böyle. Oruç gibi düşünün yani. Nasıl Allah orucu farz kılmış? İnsanın sağlığı için aslında millet ibadet sanıyor ama ibadet değil. Oruç beden sağlığını korumak için yapılmış bir ritüeldir yani. Yoksa Allah'ın senin orucuna ihtiyacı yok. Allah sana onu emrediyor ki sen sağlıklı bir vücuda sahip ol.
Ben de bizim köpekleri o şekilde oruç tutturuyorum. <clears throat> Hem bir gün aç olan köpek kendine geziyor, atıştırma yapıyor böyle ne bileyim. Siz beni anladınız. Reis de geldi. Oo Leli. Selimanu ve rebamın. Oy. Gel, gel, gel. Ey şeref va mızaka mızak xış şeytan cigaramış xıst. Na na zırame. Koyunlar doydu ha. <sighs> Bence koyunlarımızı alıp gidelim ya. Gerçi bilmiyorum ki eve de gitsek kardeşim. Neyse dur Allah büyük. Bakın neler oluyor. Kızlar hadi içeri gidelim, karanlık çöktü. Hadi hadi hadi. Vay lemine vay lemine ah. Limin limin dayı ah. Aya. Neyse değerli arkiler, kıymetli izleyiciler, Rab size iman, kalbinize dolar versin. Görüşürüz. Kendinize cicili bicili bakın.